Halk Pazarı esnafı iftar yemeğinde bir araya geldi. Halk Pazarı Esnaf Başkanı Serhan Ay'ın düzenlemiş olduğu iftar yemeğinde Serhan Ay şu açıklamayı yaptı. Kültürümüzü yaşatmak ve diğer esnaf kardeşlerimize örnek olmak adına bu yemeği düzenledik. Kent meydanında yapılan iftar yemeğinden sonra semaver, çayı ve tatlı ikramından sonra esnaflar davul zurna eşliğinde halay çekerek stres attılar. Sizsiniz Serhan Bey. Bir kısa olarak e, sizi bir tanıyalım Serhan Bey.
Evet, evet, Halk Pazarı'nın başkanı. Adım Serhan, soyadım Ay, Boltuluyum, Halk Pazarı'nın başkanıyım.
Evet.
Kardeşlerimiz de sağ olsunlar, bizi kırmadılar, geldiler, iftarımızı ettik hep beraber. Allah'ım oruçlarımızı da kabul etsin, iftarlarımızı da kabul etsin, bizi bayrama ulaştırsın, nice bayramları hep beraber bize göstersin.
Amin.
Amin.
İnşallah diyelim. Bir Anadolu kültürü yaşattınız böyle çimenler üzerinde yer sofrası.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Bu nereden aklınıza geldi?
Ya Müslüman Türk olduğumuz için törelerimizi yaşatmayı seviyoruz, ananemizi yaşatmayı seviyoruz. Ondan dolayı böyle bir şey yaptık.
Peki esnaf olarak neler söylemek istersin bu kültürün yaşatması ile ilgili?
Bizim şimdi biz öncüyüz. Yapıyoruz, başkalarına örnek olmak için yapıyoruz. Allah bizi örnek etsin, ibret etmesin. İslamiyet'e ayna etsin, perde etmesin.
Bak konuşmayan da ben de çek. Bak bunu böyle şey yap. Adını sen.